Seher abla! Biri seni görmek istiyor.
Merhaba.
Merhaba, bir şey mi var? Kimsiniz?
İsmim Orhan, abinizin arkadaşıyım.
Abine bir şey mi oldu? Öldü mü?
Başınız sağ olsun.
Öldü mü Davut?
Ana, Davut benim kardeşim gibiydi. Anam çok çekti benden derdi. Hep size anlatırdı. Hakkını helal etsin dedi.
Su testisi kırıldı demek. Yazık oldu.
Kaderi kötü yazılmış rahmetlinin. Davud'un emanetlerini getirdim ana. Sağ ol.
Koca Davut'tan bunlar kaldı. Yokluğuna alışmıştık. Şu kız olmasaydı sürünürdük. Biz bize kaldık artık temelli.
Ben kaçayım artık ana.
Gene gel oğlum, sen de benim bir oğlum sayılırsın.
Gelirim.
Öp de.
Buyurun efendim.
Bir arkadaşı soracaktım. Müslim, Cazgır Müslim.
2 gün önce yaralama yaptı, şimdi içeride.
Sağ ol kardeş.
Ateşin var mı? Hı. Mersi hayatım. Otursana bir içki içelim. Ne aç aç bakıyorsun insanın yüzüne? Kaç yıl oldu kadın görmeyeli? Merhaba. Adım Mehtap Ay. Bir içki ısmarlasana.
Ne emredersiniz?
Viski.
Buyurun.
Şerefine!
Herkes yerinde dursun! Kimse dışarı çıkmayacak!
Silahın varsa zula et, polis bastı! Ne oluyorsun be?
Kalk bakalım hacı, kalk ayağa hadi. Sen de kimliğini göster.
Bana bir kıyakçılık yap! Muayenemi yaptırmadım, posta olurum, beraber olduğumuzu söyle! Ne olur!
Kaldır ellerini! Vesikanı göster kız!
Aa!
Hanım arkadaşımdır, dışarıdan beraber geldik.
Gidelim sevgilim, burayı hiç beğenmedim.
Ya kızım çıkarsana vesikanı, çıkarsana! Çıkar diyorum sana, çıkar! Ya hangi pezevenk düşürdü seni buraya, kaç yaşındasın?
Köyünde bir kişiye satılacaktı, burada binlerce kişiye.
Sağ ol abi. Abi sağ ol, Marlboro var. Marlboro, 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 Marlboro vereyim mi abi?
Sağ ol koçum, sayende yırttık.
Ne takıntın var poliste?
Vereyim mi abi Marlboro? Marlboro. Yok mu Marlboro isteyen?
Söyledim ya, muayenemi yaptırmadım.
Marlboro var. Marlboro, Marlboro, Marlboro.
Ama korkma, hasta filan değilim.
Vereyim mi abi Marlboro? Abi Marlboro, Marlboro abi.
Böyle içki içersen olursun.
Abi Marlboro.
Mesleğimiz! Futbolcuya niye koşuyorsun diyebilir misin?
Doğru.
Eğlencene mani oldum. İstersen başka yerde eğleniriz.
Eğlenmeye gelmemiştim, bir arkadaşı sordum.
Damardan şırdan iki.
Ya ben çok mu güzelim? Ya da yüzümde bir tuhaflık mı var? Kaç yıl yattın içeride? Hı? Duvar kokuyorsun. Taş duvar. Hapishane duvarları. Ne iş yapıyorsun?
20 senedir saz çalarım söylerim. Yani ekmeğimi sazımla sesimle kazanmak istiyorum.
Sen de artistsin demek, belli olmaz, bakarsın köşeyi dönmüşsün.
Nasip.
Nasiple olmaz, iş kovalamak lazım. İlle de bir arkan olacak bu işlerde. Dur bakayım, paran var mı? Şöyle 5-6 bin liran olsa...
O kadar var canım.
İyi! Dedim ya, bu işte arka ister. Birini tanıyorum, meşhur organizatör. Kime elini attıysa yıldız yaptı. Ama para almadan adama selam bile vermez.
Veririm faydası olacaksa.
Olmaz mı? Benim işi tezgahlamam lazım.
Zahmet olacak.
Estağfurullah! Sen bana kıyakçılık yaptın, altında kalmak istemem. Yarın buluşalım seninle.
Sağ ol, tamam.
Zeliha! Zeliha, kız neredesin?
Banyodayım abla, sen otur çıkıyorum.
Hani çaya gelecektin?
İşim ancak bitti Fahriye abla. Tepeleme çamaşır vardı. Abbas abim nasıl?
Şimdi yola çıkıyor, Adana'ya gidiyor.
Yollarda canı çıkıyor herifin ama ne yapsın?
Abbas abim aslandır aslan! Sana bastı ya nikahı, erkek adam erkek!
Güle güle kirlen.
Saat kaç?
Bire geliyor.
Eyvah! Geç kalacağım! Daha gevezenin temizliği var!
Ben gevezeyi temizlerim. Zurnik'le mi buluşacaksın?
Yok be abla, zurnikle çalışmıyorum artık. Yani hala satılmaya alışamadım. Dün gece biriyle tanıştım. Koç gibi delikanlı.
Parlakçı mı oldun kız?
Yok be abla. Herife ufak bir aşı yapacağım. Bir tezgah kurdum, aklın durur. Saf bir adam. Güya ona arka çıkıyorum, tamam mı? Sanki beni çok takarlar da, torpil yaptırıyorum herife. Ulan kilin ilacı olsa kendi başına sürer. Herif inandı bize. Bugün saat 2'de buluşacağız. Çocukla mektepli aşıklar gibi buluşuyoruz, tamam mı? İşi tezgahladım ha! Adam da kibar adam doğrusu. Parayı Zula'dan bana toka ediyor. Parayı sağlama aldım ya, <laughs> idare ediyorum durumu. Kofti'den binaya giriyorum. Keriz bekliyor, hayatından memnun. Sanki organizatörle konuşacağım. <laughs>
Tamam, yeter. Göz aynı Fatma. Burun aynı Hülya. Yüz aynı Türkan. Sen şarkıcı mı olmak istersin yoksa artist mi?
Ben artistliği tercih ederim.
Ben seni artist yapacağım.
Ne zaman yaparsın?
Vallahi hemen yaparım. Ulan! Gel! Ne istiyorsun?
Merhaba. Ben Orhan.
Ne Orhan'ı?
Orhan, Gencebay Orhan. Hatırlamadınız mı?
Yo, kimsin kardeşim sen?
Beni Mehtap Hanım gönderdi. Hani sizinle konuşmuş ya, benim şarkıcı olmam için.
Kardeşim ben ne Mehtap'ı tanırım ne de ayı.
Nasıl olur? Biraz önce buradan çıktı. Şeyi vermek için uğramıştı.
Neyi vermek için?
Ayıptır söylemesi, 5000 lira bırakacaktı.
Seni acayip tokatlamışlar aslanım. Öyle pek safa da benzemiyorsun ama tokadı basmışlar. <laughs> Zaten sizin gibiler olmasa uyanıklar aç kalır. Nerede kalmıştık?
İbrahim sesi güzele bakın lan!
Ha? Hani
Lan işte orada, orada!
Anam şuraya bakın, hepsinin resmini koymuşlar ha, poz poz, bak!
Hangisi, hangisi?
Hangisi? Bizim orada da Kırşehirli! Ne Kırşehirlisi de bizim oradan o, atma!
Tabii orada! Apo'ya baksanıza, o da orada!
Aa, evet, Şerif'e bak, amma poz vermiş, gördün mü? Ne güzel, yaşasın bizim Şerif!
Aa, Şerif mi?
Tabii! Anam be!
Aa, İbrahim sesi güzel!
Ve Orhan Gencebay. <laughs> Aa, gülme, kızıyorum.
Kızma, çok safmışsın. Peki paran kaldı mı? Yoksa biraz verebilirim.
Sağ ol. Bu kuyrukta çok beklenir mi?
45 dakika falan. Herkes ne tutturursa onu alıyor.
Neresi ablacığım?
Zeytinburnu'na kadar.
10 kağıt abla.
Aa, nasıl olur? 7 lira.
Masot bul, 7 kağıda git ablacığım.
Aa.
Sağ ol. Seninki kardeş. Bu ne kardeş? 10 lira dedik, 5 lira daha vereceksin.
Hayır, 5 lira yeter.
5 lira olur mu be? Sen nerede yaşıyorsun ha?
Türkiye'de yaşıyoruz ha.
Hadi 5 lira daha ver.
5 lira dedik. Sen 7 liralık yeri 10 lira yapıyorsun da ben niye 5 lira yapmayayım ha?
Bırak carcar ulan işte, bastın parayı.
Hadi ya, 5 versene, bırak. Tantana etme lan!
Sevmekten korkuyorsan sevenlere karışma. Sevmekten korkuyorsan sevenlere karışma. Sen bir garip
Birini mi aradınız?
Mehtap Hanım gelmedi mi?
İzinli bu gece ama onun işi belli olmaz.
Gelir mi?
Avantalı bir iş bulduysa hiç gelmez.
Yeter beni söyletme.
Abla be, bir beşlik ver ne olursun be abla. Abi, bir 5 liran var mı abi be? Karnım aç, sevdiğinin bağışı için bir beşlik ver abi be, sen de beşliklerden çok
Abicim be, bir 5 lira versene be abi. Bir 5 lira be abi. Sevdiklerinin canı için be abi.
Hadi be abi.
Açız be abi, sevindir bizleri be. Ah ulan ah, kaynanan gebersin. Kalkın lan! Oo, mis gibi su böreği. Sıcak sıcak bir börek olsa da yesek ah!